Herkese selamlar. Yeni bir Rainbow Six videosuyla karşınızdayız. 5 kişi girdik bugün. Ben, Ömer, Bayram, Emin ve Ahmet. Umuyoruz güzel şeyler yapacağız. Bu arada <clears throat> Emin'in kanalı açıklamalar kısmında olacak arkadaşlar. Twitch kanalı. Kendisini izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler.
Ranked mı bu?
Evet.
Abi ekranıma YouTube linki girdi, çıkmıyor. Ekranımda kaldı. Gitti.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ay Emir alaydık iyiydi.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Hayda ben recruit girdim.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses
Bir de
Ben çok basmaya gidiyorum.
accordingly.
en kötü recruit ya. Bu işleme gitti.
10 seconds left. 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
Hatch'i kapattınız mı abi? Heh.
Kapattım abi.
Güzel. Hadi bakalım.
Abi bende çok kötü kasıyor Discord'a göre. Belki çıktım Discord.
Tamam.
Hatta şimdi çıkayım da öyle oyun içi size söyleyeceğim.
Tamam. Sorun yok.
Buradan kimse gelmedi hayret ya. Alta dönüyorum ben. Bir daha var, bir daha var ha. Zofia altta.
Zorlamadan abi.
Ben bir drone süreyim burada. Kabul müdür?
Olur olur.
Twitch var.
Faruk abi geldim yardıma, geldim yardıma. Bak abi bak bak bak. İki kişi var, iki kişi. İkisini de mal ettim abi, ikisini de mal ettim.
Ben aşağı indim kanka. Süper, Emin aldı onu.
Bir daha var, bir daha var Emir abi.
Tamam.
Ömer, Zofia Kitchen tarafındaydı en son.
Bas ona. Şok bas, şok bas.
Bir dakika abi, gidiyorum çok basmaya. Kaçıyor abi, kaçıyor.
Tamam, Zofia düştü.
Bir daha var, bir daha var.
One Op 4 remaining.
Kovala.
Süpersin.
Yok abi burada değil galiba.
Ha balkonda o. Balkonda sonuncusu. Tamam ben alacağım onu. Bekleyin bekleyin ben alacağım. Koşabilirsem. Koşmuyor.
Ben de o zaman B'yi koruyayım drone'la.
Hadi be.
OpFor eliminated.
Süpersiniz ya, süpersiniz ya.
Mission successful.
Baba merhaba.
Ara FPS drop girdi arada. Güzel.
Güzel.
Abi şimdi Hibana mı alayım?
Ben termite alayım ya.
Tamam.
Aynı yeri alacaklar.
Oynamayayım demiş ya birisi.
Şey yapsana ya, fuse alabilirsin.
Çok oynayasım var da.
Şey, aynen aynen hemen.
Fuse lazım aynen. Ben de Hibana aldım o zaman.
Hibana al kanka.
Birisi bugün görüşemeyeceğiz galiba. Görüşürüz aslında ya.
O zaman ben termite değiştireyim mi?
Olur olur aynen.
Termite değiştir aynen.
Ying'in varsa Ying al. Ying çok iyi olur.
Ying olur.
Yenge.
Lion da olabilir. Lion olabilir.
Bayram Ying. Ying varsa Ying al. Süpersin.
Yengem yok.
Süpersin. Tamam.
Ha.
Vay şu an aldık. Şu an mesela oyun bizde.
We need to locate a bomb.
Aynen aynen. Bayram üstten gireceğiz, sen de bize gel.
Tamam.
Üst kata bir tane drone.
Bu arada Bayram soyadı abi.
Hep beraber üstü geçirelim mi? Üstü ele geçirelim bence.
Drone has located a bomb.
İbat adı.
Ne? Muhatap olma ya şunlarla Bayram.
Meyve şey aşağıdan mı? Yok şakasına yazdım ya. Ne muhatap oldu.
Mute ve ben mute. Son.
Oyunu alıp çıkın, nefret ediyorum böyle insanlar.
10 seconds before insertion.
Hiç açık ya beyler. Haberiniz olsun.
5 seconds to insertion.
Hala da kapatmaya gelen yok.
The defuser has been recovered.
Hala yok.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Hiç açık.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
Yedim oğlum seni.
Bir bak gel bak.
Ben de oğlum yedim seni.
Yukarıya çıkayım değil mi?
Yukarı yukarı aynen.
Bir bak baksana şuraya bak.
Girdin mi abi sen içeri?
Ha tamam orada mısın?
Nereye bakayım? Bunlar neredeler? İkinci katta mı?
Bekle bekle burada bak. Burada biri var.
Bunlar en üst katta mı? İkinci katta mı?
Al.
Train.
Kapı bende.
O zaman geldim oraya bek.
Emin kapı bende.
Kapıda bir kişi var. Smoke, smoke o smoke. Şey.
Abi burada burada burada. Vurun abi markın üstünde. Bırakmayın onu. Çok güzel.
Hatch'ten de birisi bana ateş ediyor.
Objektifin yanında Rook vardı.
Gir bayram.
Op 4 last operator
Çok güzel.
Al.
standing.
Gel, gel kanka gel.
Kurun abi. Kur. İbat koş kur.
Bayram.
İbat koş kur.
Gel gel buraya boş, gel buraya boş. Ama bırakmayın.
Kur abi sen kur. Hatch'e kurma. Hatch'e kurma. Tamam, kur oraya. Smoke at.
Tren girişine bakın.
Camdan bak.
Tren girişine.
Online and active.
Çok güzel.
Süper, süper.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Takım güzel.
Sıfır riskle oynuyoruz ya şu anda. <laughs>
O Bandit niye ölmedi ya?
Nereden geldi abi o, yoksa orada mıymış hep?
Merdivendeydi. Bir ara pushlamaya çalıştı. Fuse atınca geri. İbat, Mira iyi olabilir.
Nereye alacağız? En üst mü? En alt mı?
Kitchen alalım. Bakalım savunamazsak
Kitchen, kitchen, kitchen. Smoke alacağım o ben bu sefer ya.
Ben ne alsam ki yani?
Bandit almayacağım.
Bandit güzel olabilir.
Bandit'imi alayım.
Ben Frost alayım o zaman.
Tamam. Frost'u camların önüne kurarsan çok iyi olur.
Aynen aynen. Öyle yapacağım abi.
Secure the bombs.
Burası niye böyle karanlık?
Abi buzluğu kapatsana da buzluğu. Buzluğu.
Ben o zaman bir hatch'e gideyim abi.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Burada ne?
Aynen. Bak bir tane de burada var. Buzluğa bir tane atsanıza beyler.
Drone geliyor abi şey tarafından, bu tarafından. İki tane.
Yan tarafı yok yok. Yana yapma Bayram.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds remaining.
Kanka bir can buraya istiyoruz. Yok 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 Ömer dursun. Ömer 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 Ömer. Ha.
5 seconds left.
Tamam.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Bunu alıyorum o zaman.
Tamam. Bayram geliyorlar. Bayram geliyorlar. Göstermeyin beyler.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim.
Ölme kanka.
Gelmiş gelmiş abi.
Tamam ben de.
Öldürecek. Keşke erken yetişeydim yani.
Emin olamadım arkasına bağlı.
Ben ayıkamadım ya. Ben yetiştirdim de.
Ah salak bunlar.
Süpersiniz.
Şerefsiz ya, nasıl pushluyor?
Trollüyorlar abi, trollüyorlar.
Trollesinler ya.
Abi troll mrol yok ya. Adam o kadar hem şey yapacak. Bak pislik herif.
Nasıl çıldırıyor ama?
Çıldırıyor. Reportlayın beyler oyun sonuçunu.
Kimi?
Küfür ediyor ya alttan bak.
One Op 4 remaining.
Nerede bir yeri biliyor musun yerini?
Camdan gelene çaktım kanka. Kapıdan gelene pardon.
Orada hemen cesedimin orada. Bak mute solda sol. Çok güzel.
Op 4 eliminated.
Ay çok güzel.
Mission successful.
Çok güzel.
Abi bilis alabilir miyim şimdi?
<laughs> Artık al.
Artık al. Şu adam reportlayın beyler.
Boş ver ya, boş ver konuşsun.
<laughs> Yine mi ya?
Çıldırıyor. O şu an sinirden çıldırıyor.
Çıldırıyor bak bak. Hemen ifşa alıyorum.
Cinnet geçiriyor abi, cinnet geçiriyor.
İfşa alıyorum. 239 level tamam mı? İzleyenler arkadaşlar. Shapelessness tamam mı? Adam böyle flamelesin bakalım hadi.
Böylelerine küfür etmeyin. Sadece oyunu kazanın ve çıkın.
Küfür etmeyin aynen öyle. Bu kadar yere de küfür ederek gelmiştir 200 küsür levele eminim ki. Pislik herif. Bayram <laughs> adama yazacak mı?
Abi.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hmm.
Be advised your drone has located a bomb.
Termak güzel oldu. Üstü açarız.
Bayram takma, boş ver, boş ver. Şey yazma.
Abi ne tapkin ya, internette dolu bunlarla.
Bir rush atan da bunlara bir çıldırtan iyice.
Cinnet geçiriyor abi adamlar şu an.
Drone has located a bomb.
Baksana.
10 seconds.
Hepsi recruit girmiş sinir.
Yok bende var bir tane.
5 seconds. The defuser has been secured.
Bunlara bir rush yakışır ya.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ama rushlamayalım abi. Yakışır da rushlamayalım biz.
Şu an kim mi? Evet.
Oo Faruk abi.
Kardeşim bize tam koruma ya.
Nereden girelim abi? Seç beğen al.
Gel gel. Gel merdivenlerden gel. Ben koruyacağım seni.
<laughs> İyice bir kanser edelim şunları işte.
Za çıldırdı. <laughs>
You have dropped the
Abi şu an <laughs> bak nasıl çıldırıyor şu an.
Aa lan.
defuser is now secured.
Ölüyorum anasını satayım. Ya nerede?
Abi kovala kovala kovala. Ahmet kovala.
Must recover the defuser.
Ya.
One friendly operator remaining.
<laughs> Nasıl çıldırıyor?
Adamlar troll daha şey yaptılar.
İbadet rush at, rush at. Biz savunmada alacağız. Rush at. Rush rushla.
Op 4 eliminated all friendly.
Abi.
Dur dur biraz daha çıldırtacağım ben şimdi.
Şu pompa.
Şu pompalı oyundan silinsin. <laughs> İnanılmaz. Adam bilenmiş bize.
Bilensin bilensin.
Adam şu an var ya kafayı yedi bak, çıldırdı şu an.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Nereye alıyoruz abi?
Çıldırıyor şu an aynen. En üst kat kaldı kanka bir tek.
Bir kapkan alayım bari ben o zaman. O iyice bir çıldırtalım abi kapkan alalım.
Al al.
Bir kapkan otursunlar, village'ine otursunlar.
Dede azıcık sesini kıssana. Dede. Dede. Dede.
Protect the bombs.
Dede. Böyle.
Mira falan iyi gider daha burada ya.
Yok yok. Mira değil. Ben bunları çıldırtacağım şu an, beni sinir etti.
Yalnızca pistol mu oynayacağız yoksa şaka mı yapıyor?
Çıldır çıldır kanka. Yok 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 yok.
Şaka yaptım şaka ya. Ne güzel. Çatır çutur vur gitsin.
Aha.
10 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 5 seconds to insertion.
Adam nerede lan?
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Çatıda var, sesleri geliyor. Dikkatli olun. Perişan.
Abi burada biri var. Evet.
Alamadım ya. Ben de.
Ben de abi gösterme sen gösterme. Tutacağım.
Süpersin.
Çok güzel.
<laughs> Lan nasıl bağırıyor lan adam.
Birazdan pushluyor.
Neredeler abi?
Çatıda var bir tane.
Çatıda mı?
Bir tane çatı var aynen. Zofia.
Başka?
Bilis var.
Diğeri de merdivenlerde.
Ha. Merdivenlere ben gidiyorum.
Çatıya göstermem oğlum.
Benim oyun gidecek ya.
Emin orada adam var.
Tamam aldım. Ahmet görüyor seni. Sana alıştı.
Böyle
Siktir 15 can kaldı. Ölmeyin abi ölmeyin. Birisi hala yaşıyor mu? Yaşıyor.
<laughs> Mal bu öldü. Bak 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 çete bak, çete nasıl çıldırıyor.
<laughs> Abi çok iyiydi ya.
Ya Fuse geldi.
Nerede?
Nerede var?
Merdiven nerede? Merdivende, merdivende.
Biri çatıda da diğeri nerede?
Aynen abi.
Tamam tamam, ben de fuse.
Yarım canavar abi. Yarım canavar.
Ben de ben de. Tamam. Fuse bende.
Kameralara bakıyorum. Nerede bu?
Şurada.
Altınızdan giriyor abi.
Tamam, süper.
Tamam girsin o. Tamam tamam tamam. Fuse'un girmesi lazım.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Ne?
Legion ölme abi.
Bu nasıl vurdu abi?
Ölme abi.
Aha yedi abi şeyi.
Nerede?
Alttan sıkıyor bana da, tamam ben göstermiyorum ona.
Altında.
Tamam. Zorlama abi.
Al bakalım kafanızı.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Burada abi.
Nereden kurdu abi?
Arkanda arkanda. Faruk abi arkanda biri var.
Yo, gördüm gördüm.
Gördün abi, gördüm, bomba orada.
Bomba nerede?
Yukarı önünde abi hemen.
Arkanda.
Nerede lan?
Kır, sen kır abi.
Abi göremiyorum ki bombayı.
One Op 4 remaining.
Bekle abi.
Defuser located. Disable it.
Of.
Çok iyi be abi.
Kır abi. Kır kır kır.
Ya of.
Friendly disabled the defuser.
Abi sen onu gördün aslında var ya, oyun diyor şey yapma.
Defuser disabled. Mission successful.
Kaç kere önden, aynen kaç kere önden geçtin abi, işaretlemedi oyunu.
İşaretlemedi kanka. <laughs> Kusura bakmayın, kusura bakmayın beyler.
Yok abi estağfurullah. Oyun aldık ya.
Aynen. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. İşte bu kadar.